Herkese merhaba. Ben astrolog Maya Köseoğlu. Bu videoda sizlere Aralık ayı burç yorumlarından bahsedeceğim. Etkin bir Aralık ayına gireceğiz. Önemli çünkü burada hem tutulma yaşayacağız, hem Venüs Retrosu var, hem Satürn ve Uranüs'ün son kez gökyüzünde karesini yaşayacağız hep beraber. O yüzden önemli bir Aralık ayı baktığımız zaman gökyüzüne ve çok hareketli bir Aralık ayı. Burçlara göre kısa kısa değinmek istiyorum. Ama benim burada anlattığım yükselen burç üzerindendir. Ee, yükseleninizi bilmiyorsanız mutlaka doğum saatinizi belirlemek için danışmanlık almanızı tavsiye her zaman ederim. Genel olarak yükselen üzerinden konuşacağım ama Güneş ve Ay burcunuzda eğer e, bu burçlarda ise bu da yüzde elli olarak etken olacaktır. Öncelikle Koç burcundan başlamak istiyorum. Sevgili koçlar, bu tutulmanın şanslarından bir tanesi sizsiniz. Baktığım zaman tutulma sizin hem eğitim hem de seyahat evinizde gerçekleşmektedir. Uzun dönemde güneş tutulmasının etkisi muhtemelen yeni bir eğitime başlatmak olacaktır. Para alanınıza baktığım zaman Uranüs'ün hala para evinizden geçmesiyle ani gelen gelirler ve kayıplar olabilir. O yüzden de Aralık ayında yine dikkat etmenizi öneriyorum. Sonrasında Venüs'ün retrosunun sizin hayatınıza etkisi iş ve kariyer alanında olacaktır. İş ve kariyer alanında sevgili koçlar, özellikle yükselen koçlar dikkat etsinler. Venüs retrosu Aralık ayında başlayıp Ocak sonuna kadar sürecektir. Bu da onların kariyer alanında bazı zorluklar yaşamasına sebep olabilir. Sağlığa baktığım zaman sağlık evinizi tutulma karelemektedir. Tutulmanın sert açısını görmekteyim sağlık evinizde. Bu da özellikle sinir sistemi ve mide sağlığına çok dikkat etmenizi öneriyorum ben bu Aralık ayı boyunca. Daha sağlıklı beslenmenizi öneriyorum. Çünkü gıda zehirlenmeleri hayatınıza etken olabilir. Aşka gelince, özellikle aşk konusuna geçmek istediğim zaman enteresan şekilde bir yıldırım aşkı gelebilir sevgili koçlar. O yüzden de bu ayın yine de en şanslı burçlarından bir tanesi olduğunuzu söylüyorum. Dilerim Aralık ayı çok güzel geçer ve yeni yıla çok mutlu girersiniz diyorum. Sevgili boğalar, Boğa burcuna baktığım zaman dört Aralık'taki tutulma Boğa burcunun miras ve mahkeme evini tetikleyecektir. Uzun zamandır bekledikleri bir miras sorunu çözülebilir ya da mahkeme süreçleri varsa sonuçlanabilir. Belki boşanma davası ya da ticari bir davaları varsa bu çok önemli. Tutulmanın etkisini tabii ki de uzun yıllar içerisinde göreceğiz. Yaklaşık olarak iki sene içerisinde göreceğiz ama en azından tutulmanın tetiklediği noktalardan bir tanesi olacaktır miras olarak. Hatta enteresan bir şekilde sevgili boğa burçları geçtiğimiz tutulma da zaten üzerinizde olduğu için bir çeşit ameliyat geçirebilirsiniz estetikle ilgili. Bu da sizin uzun dönemde yaşayacağınız etkilerden bir tanesi olabilir. Aralık ayındaki Venüs retrosu size nasıl etki edecek sevgili boğa burçları? Tamamen seyahat evinizde olacak. O yüzden de seyahatinize çok dikkat edin. Yani valiziniz kayıp olabilir ya da işte uçakla ilgili sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden de Venüs retrosu döneminde, yani on dokuz Aralık'tan sonraki dönemde yılbaşı dönemine kadar mutlaka seyahatlerinize dikkat etmenizi öneriyorum. Para alanınıza baktığım zaman İkizler Burcu para evinizin yöneticisi olduğu için burada bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay sizin hayatınızda belli bir paranın çıkışını gösterecektir sevgili Boğa Burcu.
on sekiz on dokuz Aralık'tan sonraki dönemlerde de ani para kaybınız olabilir. O yüzden de dikkatli davranmanızı tavsiye ediyorum. Sevgili boğalar, sağlığınıza geldiğim zaman Venüs Retrosu maalesef sağlığınızı da etkileyecek. Daha çok özellikle bayanlar hem böbreklerine hem de üreme organlarına çok dikkat etmelerini öneriyorum. Özellikle belirli bir hastalığınız varsa mutlaka doktora gidip kontrol etmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili ikizler, çok hareketlisiniz. Hayat size çok hızlı aktı. Özellikle bu seneki tutulmalar tepenizdeydi ama artık tutulma aksları değişiyor. Bu tutulma sizin yedinci evinizde, yani evlilik ve ortaklık evinizde olacak. Aralık ayındaki tutulma hayatınızda çeşitli ortaklıklar getirebilir ama uzun vadede bu etkendir. Onun dışında para evinize baktığım zaman para alışkanlıklarınızın değişeceğini görüyorum. Daha duygusal yaklaşabilirsiniz paraya. Eskiden daha böyle çarçur harcarken şimdi daha net para harcamayı öğreneceksiniz bu dönemde. Venüs Retrosu İkizler Burcu'nun miras evine denk gelmektedir. E, miras sorunları yaşayabilirsiniz ya da beklediğiniz uzun zamandır hayatınızda sonuçlanmasını istediğiniz mahkemelerle ilgili olumsuz sonuçlar alabilirsiniz. Vergi gelebilir hayatınıza. Dikkat edin, beklemediğiniz vergiler olabilir. Daha sağlık evinize geri döndüğüm zaman sağlık evinizde gördüğüm kadarıyla Mars hala Aralık ayı boyunca sağlık evinizde olacağı için ortasına kadar, aralığın ortasına kadar kaslarınıza ve kas sağlığınıza mutlaka dikkat edin. Spor yaparken çok sert hareketler yapmamaya çalışın sevgili ikizler Aralık ayı boyunca. Sevgili Yengeç Burcu, yükselen yengeçler özellikle. Tutulmayla birlikte dört Aralık'taki tutulma uzun vadede iş yerinize değişikliğe yol açacaktır. Hatta sağlıkla ilgili belki de e, bilmediğiniz yepyeni bir şey öğreneceksiniz hayatınızda. Ama öncelik iş yerinizdir. Hatta sevgili yengeçler bir evcil hayvan bile alabilirsiniz bu tutulmayla birlikte. Venüs Retrosu'nun etkisi ikili ilişkinize çok yansıyacaktır. Evliliklerin bitişini bu dönemde yaşayabilirsiniz ya da ikili ilişkiniz, iş ortaklığınızda sorun çıkabilir. O yüzden de Aralık ortasından sonuna kadar özellikle ve özellikle ikili ilişkilerinizde dikkatli olmakta fayda var diyorum. Paraya baktığım zaman sevgili yengeçlerin finans alanında aslında şanslılar. Tutulma finans alanında çok güzel bir etki yapıyor. Güzel etkiden dolayı güzel para kazançları olabilir diye düşünüyorum. Özellikle sevgili yengeçler emtialara, yani değerli madenlere yatırım yaparlarsa uzun vadede güzel kazançlar elde edebileceklerdir. Sağlık alanınıza baktığım zaman tutulma zaten sağlık evinizde olacaktır. Ama Aralık ayında özellikle dikkat etmeniz gerekiyor ki bacak sağlığınıza çok çok dikkat edin. Varislere çok dikkat edin özellikle. Çünkü Aralık ayı birazcık sert bir ay olduğu için mutlaka hepimiz sağlığımıza dikkat etmek durumunda kalacağız maalesef. Ama onun dışında yengeçler dediğim gibi bu Aralık ayında para yönünden en şanslı burçlardan bir tanesi. Sevgili aslan burçları, yükselen aslanlar benim için bu yılın hani en güzel burçlarından bir tanesi. Tutulmanın etkisiyle zaten hayatınızda yepyeni bir döngü açacaksınız. Çok şanslısınız bu konuda. E, tutulma zaten sizin hem aşk hem de çocuk evinizde olacak. Eğer evliyseniz sürpriz bir çocuk haberi, yani hamilelik haberi alabilirsiniz. Evli değilseniz ve hayatınızda bir aşk yoksa hayatınıza güzel kalıcı bir aşk gelebilir. Dikkat etmeniz gereken Venüs'ün on dokuz Aralık'taki retrosu ex aşklar da hayatınıza gelebilir ve ben bunu her zaman şöyle söyleyeyim. Ex'ten next olmaz sevgili aslan burçları. O yüzden de hayatınıza gelecek olan aşka çok dikkat edin her zaman. Ama bu yılın ve tutulmanın en şanslı burçlarından bir tanesiniz benim için. Paralarınıza baktığım zaman çeşitli zorlamalar görüyorum. Yatırımlarınızı ve özellikle ticari kontratlarınızı Aralık ayı boyunca çok dikkatli olarak yapın. Özellikle toprak yatırımlarınızı fazla fazla dikkat etmeniz gerekiyor maalesef bu dönemde. Ama onun dışındaki her türlü yatırımınız için iki üç defa bütün kontratları okumanızı tavsiye ederim. Venüs retrosu sağlık evinizde olacağı için siz de mutlaka sağlığınıza çok çok dikkat edin. Oğlak Burcu'ndaki bir Venüs retrosu olduğu için kemik sağlığınıza özellikle dikkat edin diyorum. Uzun zamandır ertelediğiniz sağlık sorunları tekrar tekrar gündeminize gelebilir. Bu dönemde aşktan yana en çok şanslı ve spekülasyonlardan yana en çok şanslı burçlardan bir tanesiniz Aralık ayı boyunca. Sevgili Başaklar, Başak Burcu için enteresan bir Aralık ayı var. Tutulma dördüncü ev, yani aslında bulunduğu oturduğu evle ilgili bir alanda olacak. Güneş tutulması yaşayacak. Sevgili Başaklar uzun dönemde ev alabilir. O yönden çok şanslılar baktığım zaman. Onun dışında baktığım zaman Venüs beşinci evde, yani aşk evinde retro yapıyor. O da demek aşkla ilgili sorun yaşayabilirler. O yüzden Aralık ve Ocak ayında, özellikle Ocak ayında anlatırım. İkili ilişkilerde aşk ilişkilerinde dikkat etsinler. Yükselen Başak olanlar özellikle Venüs retrosu çocuk evinizde de olacağı için eğer ki hamilelik durumunuz varsa düşük riski oluşur. Bu dönemi Aralık-Ocak ayını daha dikkatli geçirmenizi tavsiye ederim her zaman. Para alanına gelince uzun zamandır beklediğiniz gizli kalmış birçok bankada ya da hesaplarınızda sakladığınız birçok para değerlenmeye başlayacak. O yüzden yine şanslısınız para konusunda ama beklenmedik yerden gelen paralar olabilir. Beklenmedik yerden ani para çıkışları olabilir ama çok para harcarsınız. O yüzden birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Sağlık alanına baktığım zaman sağlık evinizde zaten şu an Satürn geçiyor. Yani kemik sağlığınıza dikkat edin. Jüpiter'in de orada olması hastalıklarınızı büyütebilir. O yüzden biraz daha böyle sağlığınıza Aralık ayında mutlaka mutlaka dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Sevgili Terazi Burcu, Aralık ayındaki güneş tutulması hayatınızda nasıl bir etken? Sevgili teraziler uzun vadede araba alacaklardır. Bu çok güzel bir şey. Kardeşleriyle ilgili de güzel gelişmeler yaşayacaklardır eğer kardeşleri varsa. Onun dışında Venüs Retrosu dördüncü evde, yani oturdukları evle ilgili bir alanda oldukları için evlerinde tadilat sorunları çıkabilir. on dokuz Aralık'tan sonra mutlaka dikkat etmeleri gerekmektedir. Dolunay'a da baktığım zaman zaten sert bir dolunay yaşayacaklar İkizler Burcu'nda ama en azından yaptığı açı olumlu olduğu için biraz daha rahat olacaklardır. Sevgili Terazi Burcu'nun para alanına baktığım zaman güzel bir şekilde para gelişi görüyorum ama bu para gelişinde dikkat etmeleri gereken bazı noktalar olacaktır her zaman. Onlar için tavsiyem elinde tuttukları parayı bir süre daha tutmaları, hemen yatırım yapmamalarıdır. Terazi Burcu'nun sağlık alanına baktığım zaman eğer ki bir ameliyat ya da operasyon düşünüyorlarsa Aralık ayında bunu ertelemelerini öneriyorum. Çünkü Neptün ve Güneş karesi Terazi Burcu'nun sağlık alanını etkileyeceği için narkozla ilgili sorunlar yaşayabilirler. O yüzden de daha dikkatli olmalarını rica ediyorum terazi burçlarından. Sevgili Akrep, yılın benim için ikinci şanslı burcundan bir tanesi. Yani her taraftan şanslılar. Hem yükselen akrep, hem güneş akrep, hem de ay akrep olanlar. Zaten tutulma para evlerinde gerçekleşiyor.
Aralık ayındaki. E demek ki para kazanma alanlarında yepyeni bir döneme girecekler ki tutulmalar uzun vadedir ama Aralık ayında bunun böyle ön fragmanını izlerler. Bu yönden şanslılar baktığım zaman. Venüs Retrosu iletişim evinde olacağı için hem ikili ilişkilerde hem arkadaşlık ilişkilerinde belirli sorunlar yaşayabilirler ki özellikle e-mail trafiğinde ya da sosyal medyada konuşurken ya da işte ikili konuşmalarda bazı sorunlar yaşayabilirler. Mailler başka yerlere gidebilir ya da telefonunuza atacağınız S M S'ler ya da sosyal medyadan yazacaklarınız başkalarına gidip yanlış anlaşılma olabilir. O yüzden bir tık daha dikkat etmenizi öneririm Aralık ayının sonlarına doğru. Ama para evinize geldiğim zaman zaten çok şanslısınız. Dediğim gibi tutulma oradan gelecek. Sağlığa baktığım zaman Şiron'un zaten uzun zamandır Koç burcunda olması hepimizi çok zorluyor. Sizi de çok zorlayacak. Ee, baş ağrınıza çok dikkat edin bu dönem. En önemli şey o Aralık ayında sizin hayatınızda en çok zorlayacak şey olacaktır. Baş ağrısı. O yüzden de sevgili akrepler Aralık ayı boyunca sağlığına çok dikkat etmeni öneriyorum. Özellikle migren olanlar biraz daha sakin kalmaya ve stres yapmamaya çalışsınlar. Çünkü çok hareketli bir Aralık ayında olacağız. Hem tutulma, hem Venüs Retrosu, hem Dolunay, hem gezegenlerin geçişleri, Mars'ın Yay'a geçmesi, Güneş'in ve Merkür'ün Oğlak'a geçmesi çok çok hızlı hareket edeceği için her türlü gezegen zaten çok böyle karma karışık bir Aralık ayı. O yüzden de sağlığınıza ayrı ayrı dikkat etmenizi çok önemli rica ederim hepinizden. Sevgili Yay burcu, zaten tutulma sizin birinci evinizde oluyor. Mutlaka sizinle ilgili değişiklikler yaptırabilir. Belki şehir değiştirebilirsiniz. Belki ülke değiştirebilirsiniz. Yine kendi evinizde olduğu için belki hayatınızda fiziksel bir değişim yapabilirsiniz. O yüzden tutulma çok enteresan bir şekilde etken. Ama buradaki sorun ne? Venüs Retrosu. on dokuz Aralık'tan itibaren olacak olan Venüs Retrosu sizin para evinizde. O yüzden sevgili yaylar, elinizde eğer para varsa tutmanızı tavsiye ederim. Çünkü Aralık ayındaki Venüs Retrosu para kaybına sebep olabilir. Dikkat etmenizi önemli tavsiye ederim. Sağlık alanınıza baktığım zaman Uranüs'ün hala sağlık evinizde olması hiç beklemediğiniz, bilinmeyen bir sağlık sorunu çıkartabilir. O yüzden de sağlığınıza tekrar tekrar dikkat ederken mutlaka doktora gidip check-up yaptırmanızı öneriyorum. Sevgili Oğlak Burcu, Venüs sizin üzerinize retro yapacak. O yüzden kafanız çok karışabilir. İkili ilişkinize zorlanabilirsiniz. Hayatınızda birçok şeyin neden böyle olduğunu sorgulamaya başlayabilirsiniz. Ama tutulmaya gelince Aralık ayındaki tutulma sizin aslında böyle gizli kalmış alanınızda oluyor ki bu güneş tutulmasıyla birlikte daha çok hayatınızda gizli kalmış ama ortaya çıkması gereken birçok şeyin ortaya döküldüğünü göreceksiniz. O yüzden de değişik bir tutulma ve değişik bir Aralık ayı yaşıyoruz. Para evinize baktığım zaman hem şanslısınız hem de şanssızsınız. Satürn parayı kısıtlarken orada bulunan Jüpiter de size bol miktarda para vermek istiyor. Ama yatırımınızı çok dikkatli yapmanızı her zaman öneriyorum. Çünkü Venüs Retrosu Oğlak Burcu'nda olacağı için parayı da temsil ettiği için Hepimiz için maalesef para konusunda zorluklar yaşayacağız. O yüzden de yatırım yapacaksanız Ocak sonunda yapmanızı her zaman tavsiye ederim. Sağlık alanınıza gelince İkizler Burcu'ndaki dolunay sağlık evinizde olacak. Hastalıkla ilgili eğer ki sorun varsa ortaya çıkacaktır ki belki de var olan bir hastalığınız bitecektir. Uzun dönemdir hayatınızda var olan bir sağlıkla ilgili sorun da yok olabilir. İş yerinizin değişmesi de olasılıktır ve gündemdedir. Ama dediğim gibi sizin daha dikkatli olmanız gerekiyor. Çünkü Venüs OĞLAK Burcu'nda on dokuz Aralık itibariyle retro yapacak. Bu da Oğlak Burçlarını birazcık zorlayacaktır. Sevgili kovalar, bu yılın en şanslı burçlarıydı kendileri. Uranüs'ün sert açısı maalesef o şansı çok da yaşatmadı kendilerini. Tutulmaya baktığım zaman Aralık ayındaki tutulma size neler getiriyor? Arkadaş ve sosyal çevre evinizde var olan tutulma size yepyeni bir arkadaşlık ve sosyal çevre getirecektir uzun vadede. Onun dışında Venüs Retrosu'na baktığım zaman sizin gizli kalmış alanlarınızdaki bir Venüs Retrosu ikili ilişkilerde gizli kalmış aşk sorunlarını ortaya çıkartabilir. İhanete çok dikkat etmenizi öneriyorum. Mümkünse Aralık ayının sonuna kadar eğer ki bir ilişkiniz varsa birazcık daha kontrolcü olmanızı öneririm. Bu ne kadar doğru burada <laughs> anlatmak bilmiyorum ama ihanetin ortaya çıkması Venüs Retrosu döneminde çok olasıdır. Dikkat etmenizi özellikle yükselen kovalara çok fazla öneririm. Para evinize geldiğim zaman Aralık ayındaki Güneş ve Neptün zor açısı maalesef para konusunda kandırılmaya sebep olabilir. Tabi Ocak ayı ile birlikte yılın en şanslı burcu olacaksınız iki bin yirmi ikinin para konusunda. Ama Aralık ayında birazcık dikkat etmenizde fayda var. Sağlık alanınıza geldiğim zaman midenize mutlaka dikkat edin. Bu ay özellikle dikkat edin Aralık ayında. Sevgili kovalar, burada yine tutulmadan olumlu yönde etkilenecek burçlardan bir tanesisiniz. O yüzden yeni bir sosyal çevreye hazır olun diyorum. Sevgili Balık burcu, Zodyak'ın son burcu. Yükselen balıklar, Aralık ayı sizi neler bekliyor? Baktığım zaman kariyer evinizde bir tutulma yaşıyorsunuz. Güneş tutulması kariyer evinizde olduğu zaman kariyeriniz değişecektir. Belki bir iş ataması alacaksınız. Belki iş sektörünüzü değiştireceksiniz. Bunlar sizin hayatınıza çok güzel ve olumlu şeyler olarak gelecektir ama her tutulmanın etkisi dediğim gibi yaklaşık olarak iki sene sürmektedir. Yani bu hafta tutulma oldu hep pat diye iş değiştiriyorum diye bir şey yok ama iki bin yirmi ikinin de en şanslı burcu olacağınız için kariyer anlamında da yükseleceğinizi düşünmekteyim Aralık ayının da en azından bunun başlangıcını yaşarsınız. Bununla ilgili haberler alırsınız. Onun dışında baktığım zaman Venüs Retrosu nerede gerçekleşiyor diye baktığımda Venüs Retrosu'nun gerçekleştiği alanlar sizi daha çok zorlayacaktır açıkçası ve sosyal ilişkiler ve arkadaşlık evinde Venüs Retrosu gerçekleşiyor. Daha doğrusu normal arkadaşlıklarınızda muhtemelen sorunlar yaşayabilirsiniz ya da uzun zamandır görmediğiniz çocukluk arkadaşlarınız Venüs Retrosu'nda sizi arayabilir. Onlarla görüşebilirsiniz. Sağlık alanınıza baktığım zaman kalbinize çok dikkat etmenizi öneririm sevgili yükselen balıklar. Tutulma burada sizi birazcık daha olumlu alanda etkisi de sağlık alanında. Satürn ve Jüpiter'in karşıtlığı Aslan Burcu'na risk taşıdığı için açıkçası Balık Burcu'nun sağlık evi Aslan olduğu için o yüzden de kalbinize çok çok dikkat etmenizi öneririm Aralık ayında. Çünkü hem tutulma var hem açılar sert ama dediğim gibi yine şanslısınız. Para alanına gelince enteresan bir para alanınız var. Aslında tutulma size para yönünden ilk Aralık ayının ilk on beş günü çok iyi gelirken ondan sonraki on beş günü Para kazanma konusunda sorunlar çıkabilir. Özellikle arkadaşlarınıza borç vermeyin ya da borç almayın. Bu çok önemlidir. O yüzden de dikkat etmenizi öneriyorum. Onun dışında sevgili Balık burcu, dediğim gibi yepyeni bir döngüye giriyorsunuz ki Ocak ayında bahsederiz ve özellikle iki bin yirmi iki anlatırken bahsederim. Yılın en şanslı burcu olacaksınız. Aralık ayı dilerim bütün burçlara bereketiyle gelsin, şansıyla gelsin. Unutmayın ki harita bir bütündür. Herkese kötü ya da herkese iyi olacak diye bir şey yok. O yüzden de biz her haritayı tek tek inceleyerek yorum yapıyoruz. Sadece burada genel olarak burçlar üzerinden bir konuşma yapmak istedim. Hem finans, finans anlamında, hem sağlık anlamında, hem aşk anlamında ve gerçekten etkin bir Aralık ayında olacağımız için ve çok fazla gökyüzü hareketi olacağı için Aralık ayını kısaca özetlemek istedim. Şunu her zaman belirtiyorum. Mutlaka mutlaka kişisel danışmanlık alın. Çünkü tutulmalar hayatınızda nerede etken? Bu kadar retro hayatınızda neler yapıyor? Bunların hepsi için mutlaka ki kişisel danışmanlığı tavsiye ediyorum. Ayrıca bu videoyu beğeniyorsanız mutlaka like yapın ve kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir Aralık ayı olsun. Şimdiden mutlu yıllar diliyorum herkese. Hoşça kalın.